Değerli izleyicilerimiz, bir Haberatör programı ile yine karşınızdayız. Biz Haberatör ekibi olaraktan daima üçkağıtçıların, sahtekarların ensesinde olduk. Ve bu hafta sahte doktor dosyasını açacağız. Bir elemanımızın yakasına gizli kamera taktık ve bakalım neler kaydettik. Hep beraber izliyoruz.
Asuman Bey.
Hoş geldiniz. Evet.
Ekibimizden iki eleman sözde doktorun muayenehanesine giriyor.
Evet.
Abi bizi Bülent abi yolladı. Selam var.
Ne anlamda yolladı?
Ya o dedi her türlü dedi hastalığa karşı reçetesi vardır dedi onun dedi. İlacı bulunur dedi bize. Anladın mı abi?
Ne dedi o, her reçetesi var mı dedi?
Yapılan kısa sohbetten sonra sözde doktor gerçek yüzünü ortaya çıkarıyor.
Becerikli biri olduğunuzu söyledi.
Sağ olasın. Neyin var?
Şey anlamda mı yani? Tıbbi anlamda mı?
Her anlamda güzel kardeşim. Arkadaşla beraber niye geldiniz?
O da hasta.
İkiniz de mi hastasınız? Ulan boyunuz devrilsin sizin inşallah. Bu kadar yakışıklı adamla bir şey bulamadınız mı? Karar verelim.
Ben düzgün, straight bayan.
Sarışın, esmer, uzun boylu, ince, ince kemikli, kalın kemikli.
Sarışın. İnce, sarışın böyle zarif bir şey. Görebilir miyiz arkadaşlar?
Kızları mı?
Ha?
Öncelikle kızlara gitmeden evvel bir iki sorum olacak.
Buyur abi.
Cebinizde ne kadar var? Kaç var orada?
130.
Ve işte pazarlık anı.
130 mu var?
Ben sana bu 130 milyon takdim etsem.
Senin arkadaşın.
Bende 100 milyon falan var.
Toplam 230 milyon artı 10 da var.
300'e denk gelir tabii.
O zaman siz kızlara karışmayın.
Ha.
Ben yapacağım size.
Tamam abi.
Tamam mı?
Güveniyoruz ama sana.
Sizin ağzınızın tadına göre kız yapacağım.
Tamam abi.
Grup indirimi yapıyorum size.
Çok teşekkür ederiz.
Beraber gireceksiniz ama.
Tamam tamam.
Ayrı yatak yok, aynı yatakta. Çözeriz ya, çözeriz yani ikinizin de sorununu çözeriz.
Asuman abiciğim.
Yarısını şimdi, yarısını iş bitiminde alırım.
Tamam. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 130 milyonu ben fuhuş için sana veriyorum abi.
Fuş. <laughs> Niye fuş için diyorsun? Fuş değil bu, tedavi.
Heh, pardon abi, özür dilerim, özür dilerim.
Lütfen. Sen kendini küçük düşürme.
Özür dilerim.
Hadi biz düşmüşüz. Sen kendini küçük düşürme.
Neredesin?
Fuş değil ki bu.
Özür dilerim.
Tedavidir. Sizin şimdi bütün gazınızı aldıracağım.
Asuman Bey'in ilginç bir felsefesi de var.
Teşekkür ederim.
Kendini bir çakmak gibi düşün. Ne olur içinde gaz olmayınca ne olur? Çakar çakar ateş çıkmaz değil mi? Ama içinde gaz birikirse ne olur, Allah muhafaza şöyle çakarsın, bütün saçın başın tutulur. İnsan böyledir. İnsanın içinde birikti mi patlarsın.
Bir ufak telefon edeceğim.
Buyur abi.
Sonra işimizi bitiririz. Tamam çocuklar.
Tamam.
Alo. He, biz geleceğiz şimdi iki arkadaşımızla beraber. Kapıyı 3 kere çalacağım alo açın, tamam mı?
Sözde doktorumuz anlaştığı gençleri sözde muayenehanesine götürecek. Böyle bir muayenehane görülmemiştir. Ya inanılmaz bir muayenehane. Şimdi hep birlikte bu muayenehaneyi ve gençleri izleyeceğiz. Böyle bir terbiyesizlik görülmemiştir diyeceksiniz.
Şimdi arkadaşlar
Gayet lüks döşenmiş bir villaya gelen muhabirlerimiz şaşkınlık içinde.
bunu unutmayın. Aklınızda olsun.
Burası bir muayenehane değil, resmen randevu evi.
Ya ben böyle biraz daha sohbet edelim falan derdindeyim.
Kızlar bir kalkın, kendinizi gösterin. Kalkın kızlar. Dön bakayım etrafta. Bak görüyor musun bunların?
İkisi de güzel abi.
Bacak her yeri iyi bunların.
Bu sarışın iyi.
Sarışın bombamız zaten yeni transfer.
Evet, öbürü de iyi de bu cilveli gibi böyle.
Öteki de o biraz ezik.
Ne zamandır çalışıyorsunuz?
Biraz ezik.
Konuşabilirim değil mi Asuman abi biraz?
Konuşun kızlar, tam konuşun.
Ne o?
Konuş konuş.
2 ay.
2 yıl. 2 aydır. Ay yeni abi.
Tabii yeni.
Daha önce ne iş yapıyordunuz?
Benim muayenehaneye geldi de.
Sekreterlik yapıyordum ben.
2 ay evvel sekreterdi kendisi.
Ha.
2 ay evvel muayenehanede benim bir rahatsızlığı varmış. Onu muayene ederken
Anladım.
ben kendisine
Şimdi pazarlıyorsun.
ben ne yapacağım dedi. Gel dedim arkada, ben senin yapacağın işi biliyorum dedim.
Siz ne kadar?
Ay ben kendim bildim bileli buradayım şekerim.
Bu arkadaş da hostes değil.
Kadın satıcısı Asuman Bey'in ilginç yöntemleri var.
Abi ben böyle biraz daha ortama havaya girebilirim. Sen nasıl?
Müziğe bas, bas müziğe.
Girebilir miyim?
Bas müziğe, havaya girelim.
Ha?
Bak.
Böyle dansla da biraz. Hadi kızlar siz de ne bileyim. Yani <laughs> bu da garip ama.
Bak. Havaya giremeyince dans.
Oho. Yani çok farklı bir yer ya. Asuman abi.
Sarıl kızım, sarıl, yiyin. Gidelim arkadan.
Bir an önce parasını alıp işini bitirmek isteyen Asuman Bey muhabirlerimizi sıkıştırıyor.
Sen de gel, gel. Gel sen de.
O şey rahatsız.
Gel lan gel.
Ameliyatla Asuman abi o otursun.
Neren ameliyat, miden mi?
Ha, karnı ameliyattan.
Karnın mı rahatsız?
Ben bile ameliyatlı değilim lan, sen
Aa, midesi
O.
ameliyat.
Estağfurullah.
Peki arkadaşlar yani biz şimdi ne kadar kalacağız burada?
Şimdi bak. Sen takribi ne kadar da bitirin işini?
Abi ben yani böyle bir sohbet olsun, bir güzellik, hoşluk olsun diye. Hani ilişkiden ziyade
Biz onda değil, biz bayağı...
yani belki o da olur ama ben şu anda hani böyle biraz ısınayım, ortamı göreyim.
Hangisini istiyorsun? Hangisini istiyorsun?
Abi fark eder mi yani bilmiyorum.
Fark eder tabii canım.
Sarışın benim de abi çekti bilmiyorum. Ya böyle bir şeyler içsek, biraz müzik olsa falan. Hem biraz sohbet etsek, sohbet etsek.
Müziğe bas, müziğe bas, müziğe, tabii tabii bas. Bas müziğe.
Belasını vermesin ya.
Yani değil mi?
Böyle rezalet olmaz.
Sayın seyirciler, şu anda sahte doktorun et pazarlığı yaptığı yerin kapısının önündeyiz. İçeride gizli kamera takılmış arkadaşlarımız var ve içeriye bir baskın düzenleyip ipliklerini pazara çıkaracağız. Hazır mısın abiciğim? Beyefendi ne oluyor burada? Ne oluyor burada beyefendi? Siz doktor musunuz? Yazdığınız reçeteler bu bayanlar mı?
Yok. Kesinlikle böyle bir şey yok.
Arkadaş bizden. Her şeyden haberimiz var.
Kesinlikle böyle bir şey yok.
Hanımefendileri zorla mı çalıştırıyorsunuz burada?
Lütfen beyefendi, beyefendi.
Hanımefendi burada zorla mı çalışıyorsunuz?
Bakın lütfen böyle bir şey yok.
Beyefendi siz zorla mı bu hale sokuldunuz beyefendi?
Ne diyorsun lan sen? Sen nasıl konuşuyorsun? Ve işte saldırı anı.
Yazdığınız reçeteler bunlar mı Aslan Bey?
Böyle bir şey yok. Lütfen böyle saçmalık yok.
Sizin doktor olmadığınız kanıtlandı.
Böyle saçmalık yok. Kamerayı kapat. Böyle saçmalık yok. Böyle saçmalık yok.
Değerli seyirciler, biz Haberatör ekibi olarak üzerimize düşen görevi yaptık. Şimdi sıra yetkililerde. Haberatörden kaçılmaz. Hepinize iyi günler dilerim.